Merhabalar. Gelen var mı? Kimler burada? Kimler burada arkadaşlar? Bekliyorum. Arkadaşlar merhaba. Bugün Avatar World'deki şu tamirci gibi görünen bir görsel var ya ilk girişte. Onu yapacağız. Yani gizlenmiş bütün gizemleri bulacağız. Şimdi başlatıyorum videoyu arkadaşlar. Kızımla birlikte oynamıştık, çekmiştik. Evet, başladık. Bakalım kimler gelecek, kimler katılacak sohbetimize.
Bu
Tamam. Ay şey gibi. Bonbon gibi kız.
tane secret bir şey var ya böyle rozetler falan filan.
Başa alıyorum.
Onları tamamlayacağız.
Hadi bakalım nasıl tamamlıyoruz? Başlayalım. Biraz karışık ama bizi takip edin.
Evet.
Oradan oraya gideceğiz ve sonunda hepsini tamamlayacağız.
Ve videoda ilerletmeyin.
Hadi bakalım.
Ve New Secret'ı tıklıyoruz. Şurada tıkladık.
Tıklıyoruz.
Heh.
Bir teyzenin elindeydi. Heh, tamam.
Bu. Bu.
Evet, biz şimdi kendi karakterimizi getirelim bence bir tane. Onun eline koyalım.
Evet. Şöyle eve tıklıyoruz. Sonra da böyle.
Ha, istediğin birini seçebilirsin. İlla ev olması gerekmiyor.
Şu.
O mu olsun?
Bu.
Tamam. Ay şey gibi.
Kimler geliyor arkadaşlar?
Bonbon gibi kız. Hadi bakalım. Al bakalım kızım.
Burada olanlar
Haydi bakalım gidiyoruz. Önce nereye gidiyorduk? Önce şeyden, okuldan sulamayı alalım.
gelenler ekranı çift tıklarsa sevinirim.
Su şeyini, kabını.
Evet işte onu diyorum ama
Like yaparlarsa.
Tamam, okula gidelim.
öteki ülkeye geldik.
Bir selam gönderin bana.
Önce okul. Erzak dolabı var.
Bu.
İşte buradan suluğumuzu alıyoruz.
İşte.
Haydi gidelim.
Anahtar ne var?
Çocuğu getir, eline ver bunu. Onları sonra koy. Başka bir şeyin anahtarı o.
Annem şurada eve tıklamam gerekmiyor. Ben onu yıldızla işaretledim. Bak.
Tamam. Favorilerine ekledin galiba. Tamamdır. Haydi al bakalım evladım.
Hemen alıyorum.
Hadi gidiyoruz.
Bir tane kutu gibi bir şey var mı burada?
Kutuyu sonra başka yerden alırız.
Buradan bir bakayım. Buralarda ha, buraya.
Evet, hadi bakalım sulayalım.
Geldik.
Burayı sulayınca buradan bir tane rozet gelecek bize arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, buradaki bütün çiçekleri suluyoruz. Bakın çiçeklerimiz.
Avatar World oynayanlar
Dur şöyle. Hop.
yazsınlar. Hop, sula sula büyü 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 büyü. Evet.
Halinde olalım, çok iyi olur.
Şuradaki hadi
Büyü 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 büyü.
tamam, şimdi öteki sen çekil be.
Devam.
Biz bayağı uğraştık ama sonunda yaptık.
<laughs> Büyü, tamam.
Evet.
Nereden gelecekti?
Ah, işte burada.
İşte gelmiş. Hemen koyalım.
Üstten bir şey üstten bir şey geliyor ama biz şu.
Evet, düşüyor. Rozetler yukarıdan düşüyor. Hadi yerleştir.
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz.
Şimdi sırada arkadaşlar. Haydi bakalım. Biz bunu daha önce oynadık arkadaşlar ama benim telefonumda. Şimdi buradan tekrarlıyoruz size göstermek için.
Arkadaşlar şimdi aşağı kata geliyoruz.
Evet.
Sonra klozetlere tıklı bakıyor. Aa, burada değildi.
Bu kattaki değildi.
Evet, bu pompayı bir alıyoruz.
Evet.
Şuradaki karakterimizi alalım. Nerede? Ha, pompamızı aldık. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Şu.
Yukarı kata gidelim.
Haydi gidelim bakalım oradaki klozet miydi? Bir tane klozet patlakmış. Okul çalışanının yardıma ihtiyacı varmış.
Burada.
Hangisiydi o?
Bu.
Evet. Haydi bakalım.
Hemen işe koyalım.
Haydi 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 şey yap.
Önce şunu bir de açalım şöyle.
Tamam, kalsın kenarda.
Bu tokalarını taksın. Ya.
Hayır. <laughs> Düzelt düzelt düzelt. Bir daha. Oley, işte geldi ikinci rozetimiz.
Evet. Evet arkadaşlar, nerede bu?
Şu galiba.
Hangisi? Bu.
Ha, evet, hediyemiz geldi.
Evet. Evet arkadaşlar, ilk hediyemiz polis merkezinden önce bir kutu alalım, öyle gidelim galiba.
Bakalım. Ama orada vardı kutu. Unuttun mu?
Evet işte orada vardı galiba.
Tamam.
Nerede? Heh, işte burada kutular.
Boşalt boşalt. Heh, onu kullanabiliriz biz.
Buyurun. Hemen alıyorum karakterimi. İşte arkadaşlar bir tane kutuyu boşalttım ve hediyemi koydum ben buraya. Şimdi
Tamam. Şimdi şurada bir tane pompa vardı, hatırlıyor musun?
ne pompası?
Ya. Bir tane şey patlamıştı ya, tekerlek.
İşte şurada.
Şu tekerlek pompasını alıyoruz.
Evet, tekerlek pompasını bir de şuradaki bir şeyi yapacağız.
Onu da yapacağız, evet. Onu da yapmamız gerekiyor.
O zaman gidelim hemen. Ama öncelikle hastaneye bir gidiyoruz. Çünkü hastanedeydi o.
Dışarı gidiyoruz.
Bu videoyu şimdi buradan yayınlıyorum.
Şuradaki de tekerlek var.
İzlemeyenler varsa.
Tekerleği patlamış. Onu şimdi şişireceğiz ve oradan rozetimiz gelecek.
Evet, hadi bakalım. Şöyle şunları bırakalım.
İçinden çıkar.
Ha.
Tamam, şimdi bak.
Arkadaş olalım mı?
Heh, evet, çalıştır çalıştır.
Arkadaş olmak nedir? Abone olabilirsin mesela bize.
Evet.
Nasıl olur?
Tamam, geldi arkadaşlar.
Hastane. Şuraya bulduk.
Evet. Kaldı 1, 2, 3, 4, 5 tane rozet daha bulmamız gerekiyor. Şimdi nereye gidiyoruz Beroş?
Merkezi polis, polis, ha, polis.
Heh. Bu. Bu neredeymiş?
Bir dakika bakalım.
Bunu buna çevireceğiz, pişireceğiz, bunu elde edeceğiz.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Bunu nereden alacağız peki? Git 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 git. Resim odasında bize bir gizem bekliyor arkadaşlar. Neredeydi neredeydi?
Ah.
İşte bunlar. Kızımızı getirelim hemen.
Arkadaşlar
Evet ve kabına
Selam
burada kalıp bir de şurada da şey var.
koyalım. Evet. Bunun
Teşekkürler.
Aa, birisi bana gülüyor.
ikisi bize lazım. Biri hamur, biri de şey. Gülme kız. Aa, şimdi tekrar nereye gidiyoruz?
Gülmeyin kızıma ya.
Cupcake yapacağımız yere gidiyoruz.
<laughs>
Evet.
Ay başımız döndü.
Teşekkür ederim.
Ay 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 ay.
Ay başım döndü. Aa.
Oradan oraya, oradan oraya çok değişik sırlar varmış ya.
Değil mi? <laughs>
Evet, gitgide artıyor katılımcılar.
Haydi bakalım kalıbımızı çıkaralım, hamurumuzu çıkaralım.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir like yaparsanız çok mutlu olurum.
Arkadaşlar hamur, kalıp. Önce birazcık hop.
Evet. Evet, bunu kalıbı aldık. Bunu pişirmemiz gerektiğini söyledi.
Evet. Pişti, pişti.
Tamam. Şimdi bunu nereye takacaktık Beren?
Arkadaşlar.
Götürüyorduk.
Hemen polis.
Polis merkezindeki
Bir tane tabanlık neydi ya Allah'ım. Tavan.
tavandaki bir tuğlamız eksikti. Onun yerine koyacağız.
Tuğla. Evet. Buradaki her işi yapıyoruz.
Hadi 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 hadi, başım döndü.
Ay başım döndü.
Arkadaşlar saçma şeyler yazanları tabii ki de engelliyorum.
<laughs> Evet, şu köşeye koyacaksın işte.
Heh. İşte arkadaşlar şöyle bir tane boşluk var.
Burası öyle bir platform değil lütfen.
Okta gösteriyoruz.
Oyun oynuyoruz.
Şimdi arkadaşlar şunu bir takalım.
Haydi evladım, şunu şuraya yerleştir.
Taktık. Ve arkadaşlar rozetimiz geldi.
Tamam, geldi işte rozetimiz. Aç bakalım şeyi, rozet
İzleyenler lütfen bir selam versin.
İşte rozet kutusunu açtık arkadaşlar
kutusunu.
Abone olmak ücretsiz arkadaşlar.
şurada.
Like atmak
Tamam.
Şimdi arkadaşlar 4 tane kalmıştır.
ücretsiz lütfen. Destek.
Evet, nereye gidiyoruz şimdi?
Teşekkür ederim bu arada burada olduğunuz için.
Arkadaşlar şimdi de marketin sitesine gidiyoruz. Markette bir tane sitede şöyle markete geldik. Arkadaşlar işte dolapta dolap böyle dolabınız kapalıysa şöyle.
Dolabın içinde bir arı gibi bir şey var değil mi?
Evet, arı gibi bir şey var.
Onu koyalım sepetimize.
Arkadaşlar Avatar World oynayan var mı?
Şimdi de alalım tombiş kızımızı.
Yorumlara yazar mısınız?
Nerede tombiş kızımız?
Biz sürekli oynuyoruz kızımla.
Evet, burada.
Değişik videolar çekiyoruz sizler için.
Hemen alalım arkadaşlar. Şimdi de nereye gidiyoruz? Ay, yine markete gidiyoruz arkadaşlar.
Onları izleyin. Özellikle bu gizemleri bulmak çok eğlenceli oluyor.
Şimdi hemencik arkadaşlar şimdi
Bunları iyice izlerseniz arkadaşlar
Siz de tamamlayıp hediyeleri kazanabilirsiniz.
Buna tıklıyoruz. Şimdi de şeyimizi tıklıyoruz.
Çok tatlı hediyeler çıkıyor Avatar World'un içinde.
Sonra da bunu böyle yapıp sosisli şeyimiz geliyor.
Mesela burada sosis geldi.
Wow, işte çözdük bir tane daha rozetimizi.
Onu böyle tablaya yerleştiriyoruz.
Evet, bir tane hediyemiz.
Evet, hediyemiz geldi.
İkinci hediyemiz geldi arkadaşlar.
3 tane badge kaldı.
3 tane rozetimiz kaldı.
Rozet yani. 3 tane rozet kaldı.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi de galiba Pet Shop'a gidiyoruz.
Selam Minnoş TV World. Hoş geldin.
Pet Shop. Pet Shop'ta neler vardı bakalım bakalım.
Nasılsın?
Pet Shop. Aa, bu.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar burayı falan bir yere tıklıyorduk galiba. Durun hemen
Oo, annem gelmiş. Hoş geldin.
bir yıldız kızımızı alalım.
Yıldız. Kızımızı alalım.
Hoş geldin anniş.
Burada
Burada bir gizem var arkadaşlar.
Nasılsın?
Haydi bulalım.
şurada bir şey nerede ama?
Pıt diye düşüyordu, bir dakika.
Anneme abone olun arkadaşlar.
Nereden yapmıştık?
Şimdi hastanenin sokağına şurada işte bir tane şey aldım.
Şükranla Hayata Gülümse. Abone sayısı inanılmaz durumda. Süper gidiyor.
<laughs> Yanlışlıkla şimdi şuna
Evet, bu eşya neyse bunu almamız gerekiyordu arkadaşlar.
Medineciğim hoş geldin.
Şimdi geldik, aldık. Tekrar nereye gidiyoruz?
Pet Shop
Pet Shop'a.
Pet Shop lo.
Teşekkürler anne.
Evet.
Teşekkürler Medineciğim.
Arkadaşlar şimdi Pet Shop'a geldik.
Çok tatlısın.
Şimdi de sorunumuzu çözüyor.
Biz de sizi çok sevdik.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi.
Burayı tamamlamamız gerekiyor, evet.
Evet arkadaşlar bim bom.
Rulo yani orası.
İşte Pet Shop.
Yenisi geldi.
Pet Shop rozeti.
Like atarsanız sevinirim
İşte.
Çok dikkatli
Ana nereye
canlı yayınımıza.
izlememiz gerekiyor arkadaş.
gitti?
Aa, aman aman kayboldu.
Nereye gitti?
Aman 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 aman. Nereye
Ne kadar
Nerede?
gitti?
like atarsanız bizim için o kadar iyi
Nerede? Nerede?
Arkadaşlar bu bölümde rozetimizi kaybetmiştik.
oluyor. Destekler geliyor.
O yüzden bu bölümü resetledik.
Evet, annem Medine takip edebilirsin.
Tekrardan yerleştiriyoruz.
Çok güzel şeyler paylaşıyor.
Tamam. Tamam, rozeti vermiş bize.
He?
Kaybolan rozeti vermiş. 2 tane rozetimiz
Evet.
Herkes kod demişsin.
kaldı.
Aa evet.
Fark ettin mi?
Şimdi
Süper.
Bende kod yok.
fark ettim ama
Tamam.
Sende var mı?
Şimdi son iki reset şey olsun.
bu şey oldu.
Son iki rozeti bulmakta şimdi sıra.
Kod varsa bana gönder.
Evet ama önce bir tane
Haydi kızımızı getirelim.
<laughs> Bu arada geçen hafta arkadaşlar
karakter. Aa, burada da var.
O ne?
Aa!
Avatar World'da yeni bir güncelleme geldi.
İki tane.
Yay!
Her şey iki tane oldu.
Yay!
Wow. Resetleyince bomba.
Yay!
Onu koyacağın yer var
Bomba!
Güncellemeyle birlikte
mı?
Yay!
arkadaşlar 150 coin kazandınız.
Rozet vardı orada Beren. Onu koyar mısın bir yere?
Yani para kazanıyorsunuz ve hediye alabiliyorsunuz.
Ama anne burada pet şey var ya, o
Aynısı var mı?
Mutlaka güncellemeyi yapın.
aynısı. Yes be, 4 tane oldu arkadaşlar.
Uygulamayı güncelleyin.
Acaba 4 tane hediye mi oldu?
Tabletinizde ya da telefonunuzda.
<laughs>
Arkadaşlar siz de bunu yapmayı unutmayın
Onu da paylaştım nasıl
Evet,
sakın.
yapıldığını videolardan izleyebilirsiniz.
reset yapınca tekrar bir sayalım mı? 4 tane mi?
Evet 4 çarpı 5'lik.
Wow! <laughs> Şak.
Çak! <laughs>
Yanlış yaptığımızı sanıyorduk ama bak iyilik perisi, demek ki şuradaki iyilik perisi
Yes.
Annemin kanalının ismi, bak onun şeyini
bize yardım etti.
<laughs>
tıklarsan sanırım görünüyor.
Şimdi nereye gidiyorduk en son?
Nereye gidiyordu?
Şükranla Hayata Gülümse.
Kreş, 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 kreş.
Kreşe gidiyorduk. Evet. Kreşte bulmamız gereken 2
Kreş.
Bir saniye
tane kulak var. Kulak.
İki tane kulak.
kapatıyorum. Kapatmam gerekiyor arkadaşlar.
Kulaklar neredeydi?
Geleceğim birazdan.
Türedim galiba.
Buradan giriyorduk, evet.